15 vekilin dokunulmazlıklarının kaldırılması teklifindeki blöfü görün. Yeterli sayıda vekili istifa ettirerek 30 koltuğu boşalttırarak bir ara seçimi zorunlu hale getirin. AKP ara seçimde sandıkta boyunun ölçüsünü alsın. Sizler de yapışmayın ceylan derisi koltuklara ki milletin seçimi, güven oyu için sandığı kurmaya zorlayın AKP'yi. Milletvekili dokunulmazlığı, hırsızı, yolsuzu, terör destekçisini korumak için değildir. Vekil dokunulmazlığı sadece kürsüyle sınırlanmalı. Bunun dışındaki suçlarda dokunulmazlık geçerli olmamalıdır. Bugüne kadar vekil dokunulmazlığının siyasi pazarlık, yandaşını koruma, rakibini alt etme aracı kullanılması demokrasimizin kalitesini düşürdü. Hiçbir vekil dokunulmazlığı kirli işlerine örtü yapmamalıdır. Gelişim ve Demokrasi Partisi vekilleri meclise girerken her biri dokunulmazlığa sığınmayacağının taahhüdünü verecekler topluma. Yargı daveti olan vekillerimizi kendi ellerimizle yargıya teslim edeceğiz. Vatandaşımızın hukuksuz, adaletsiz bir ortamda yaşadığı bu dönemde vekillerin de vatandaşla eşit şartlarda olması demokrasiyi geliştirecektir. Gelişim ve Demokrasi Partisi olarak dokunulmazlık tartışmalarının bitmesini, gündemi meşgul etmemesini istiyoruz. Hangi parti olursa olsun kimse dokunulmazlık zırhının arkasına saklanmamalıdır. Yargı taraflı deniyorsa bu yargılamalar yanlı yargıyı herkese göstermek için fırsat olarak görülmeli. Kürsülerde hukuksuzluğu yargılayan savcılar gibi davranılmalıdır. Önümüzdeki dönem, yani anayasa tartışmalarında da başta Cumhurbaşkanı olmak üzere bakanlar ve vekillerin kürsü dışında dokunulmazlıklarının olmamasını savunacağız. Bu tam demokrasi için gereklidir. Herkes eşit, herkes yargıya çıkarılabilir olmalıdır.